Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz. Şimdi Fall Guys'a girelim. Artık videoları böyle başlatıyorum çünkü riske girmek istemiyorum. Bazen videolar başlamıyor ya da sıkıntı çıkıyor. O yüzden ben de bundan sonra riske, riske girmiyorum. Eskisi gibi direkt böyle O B S'den başlatıyorum. O B S'den. Bu arada daha fazla Fall Guys gelmesi istiyorsanız da video beğenmeyi unutmayın. Ona göre ben de daha çok Fall Guys çekerim. Crysis Remastered çekmeyi isterdim. İnanın ki isterdim. Crysis Remastered'da oynamayı aşırı istiyorum ama o kadar sinir oldum ki. Birisi ne olur benim evime gelsin de şunu geçsin ya. Şimdi bakalım Fall Guys'ta ne yapacağız? Ben eski bir Fall Guys prosuyumdur bu arada. Eski değil, hala proyum. Ama şu anki bayağıdır oynamıyorum. yirmi şöyle ayıcık sesini kısacağım. Ve Fall Guys açıldı. Şimdi. Bu arada bugün Dark Souls'a devam edeceğim. Discord bir kapan ya. Gözünü seveyim ya. Ay bununla niye girdim? Bir dakika. Ee, D L C almam. Hiç almam. Gerek yok. Güzelmiş, fena değil. Class Clown. Oo, da güzelmiş. dokuz yüz paramız var. Bugün bunu alırım. Hmm. Şöyle güzel bir şey seçeyim. Şu. Bu güzel değil, sarı sarı. Aha, şu olsun. Bu kostümle oynayalım ya, merak ettim. Aa, yeni başarım kazandım şu an. Bu olsun. Seesaw Sabiator olsun. Ve bu ne? Oğlum şunu seçtik ya işte. Sinir etme beni. Ve daha fazla Fall Guys için bunu ikinci söyleyişim biliyorum ama video yok. beş yüz milyar like istiyorum. beş yüz milyar like gelmezse daha çok Fall Guys videosu yine gelecek. Sadece eğer beş yüz milyar like atarsanız ve bin aboneye geçersem ve dört bin saat izlenmeye geçersem YouTube'dan para kazanırım. O yüzden herkes dört, bugün dört, bu Fall Guys videosunu attığım anda dört bin abone oluyoruz ve bütün videolarımda akşam uyurken açıkta bırakın ki izlensin. bin saatte izlenme yapıyoruz. Oradan da para kazanıyorum YouTube'dan. Kazandığım paralarla da oyun alıp video çekiyorum. Nasıl? Hem siz kârdasınız hem ben kârdayım. Yani size video çekeceğim sonuçta ben de. Yani Yani size video çekmek için. Sizin iyiliğiniz için her şey. Hadi abi, oyun bulamadı bir saatte. Şu oyun bulsun. Ne oldu? Tam da oyun bulsun geliyorum diyecektim. Bu oyun orta bir harita. Çok yeni değil. İkinci sezonda geldi. Yani biz birinci sezonda yirmi iki saat oynamam. Full Fall Guys oynadım modayken. Bunu oynadım ben, bu haritayı biliyorum. Sıkıntı yok. Halledeceğiz. Başlasın. Bakalım. Şu dönen şeyler sıkıntı biraz. Onun için çok sıkıntı yapabileceğimiz bu haritada zorluk bir şey yok harita. Açalım bakalım. Aha, en baştayız. Güzel. Şu timsah güzelmiş ha. Timsah skin'i. Oo, şu mavi kurt da çok güzelmiş. Oyun. Bakın oyun abi. Bir şey diyeceğim. Gözünüzü seveyim, birisi bana söylesin. Şu F P S düşmelerinin nedenini. Her oyunda oluyor bende ya. Ama ama yani lütfen. Fall Guys. Geçtim geçtim geçtim. Ninja. Ninja skin'i. Ninja'nın da Twitch hesabı kapatılmış galiba. Bilmiyorum ben de. Yani. <laughs> Hayır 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 hayır. Kurtuldum. İtme beni, itme beni, beni itme, beni itme. Fall Guys almayın. Ama almayın, gözünüzü seveyim. Ama niye? Ama <laughs> buradan gidiyorum ya şimdi, olacak bakın. Oy, bakın bakın oyun kasmasını görüyorsunuz değil mi? Ve oldu. Checkpoint al, checkpoint al, checkpoint al. Buralara yeni şeyler eklemişler. Çok kolaydı zaten bu bölüm. Yani koymasanız. Vuracaksın ki illa, biliyorum ben seni. Abi gözünü seveyim. Bak tutma vallahi ağzını burnunu kırarım seni seni. Sıkıntı yok, geçtim. Geçemedim. Aa geçtim. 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 <laughs> Oy, sonuncu geçtim. Uf.
İsimleri de açalım şöyle. Hemen şöyle gidin. Hadi. İki tane ninja skinli insan var. Üç tane. Ben şu korsan skinini çok istiyordum. Ama hiçbir zaman gelmedi. Hiçbir zaman alamadım. Ne geldi? The Viral The Viral Geek. Viral Geek. Ne her neyse. Death Stranding çekeyim mi? Var ya Kojima. Kojima abi artistlik yapmış. Death Stranding ne biliyor musunuz? Kargoculuk Simulator iki bin yirmi, iki bin on dokuz. Oyunun ismi normalde bu olması lazım ama Kojima tabi satsın. Ne yapmış? Death Stranding. Kojima. Ama vallahi oyunun kasışını görüyorsunuz. Ne biçim bir F P S bu ya. Valhalla Valhalla'yı oynamayı çok istiyorum bu arada. Assassin's Creed Valhalla ama bilgisayar kaldırımı çok korkuyorum. Bu oyun pahalı bu oyun. Ve e, oradan heh, düş. Burada, bu arada burada hiç oradan çıkmaya uğraşmayın. Eskiden hep yaptığım şeyde of geçtim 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 geçtim. Ee, geçtim. Aa bak buraları zorlaştırmışlar. Bak zor, ne gerek vardı ki zorlaştırmamıza? Geçtim. Dene. Sadece bir deneme. Güzel yere attı. Abi gözünü seveyim oyun. Of geçtim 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 geçtim. Artistik yapayım şimdi. Kendi canıma susayım mı? Bakın. Dur. Bırak beni. Bırak dans edeyim. Bırak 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 bırak. Gir, geçemem falan. Uğraşamam onunla. Çok güzel gidiyoruz. Tumbly Popping Lemon. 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 Gittin kardeş. Ben var ya Fall Guys ama hiç win alamadım. Sıfır. Benim hiç yok. Ama olsun, sıkıntı da yok. Belki bugün o gün. Abi şu şeyi çok beğendim ya. Şu kurt kostümünü. Mavi. Çok güzel. Alaska kurdu. Sibirya kurdu gibi bir şey. Hadi zor bir şey gelmesin. Bu ne? He, tamam tamam. Dairelerden geçme biliyorum bunu. Ben oynamıştım. İğrencimdir. Eğlendik. Eğlendim daha doğrusu. Şu altınlar bu arada iki ya da üç puan ya da beş de olabilir. Bu arada eğlenmişim. Eğlendim yüzde yüz söyleyeyim. Bakın bakın.
Ben size elendim demedim mi? Ben size elendim dediysem elenmişimdir. Bakın. Geçti adam. Bakın bakın. Allah'ım. Ya ama ben geçiyordum ama ya. Buraya bir tane gelecek. Bu arada buraya da gelmiyor. Ben gidiyorum burada. Şimdi ben giderim ya, buraya gelir. Bir tane. Oğlum gözünü seveyim, bir tane şuraya ver ya. Bak gözünü seveyim Fall Guys. Ama ne yapıyorsun? Adamlara beleşten ver. Bana niye vermiyorsun? Onların ne özelliği var ha? Ama sen var ya. Ama sen var ya çok şey bir insansın. Çık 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 çık. Hadi. Ama sen ama sen onu ben aldım aldım alamadım. Alamadım. Abi ya gözünü seveyim. Ya ama ya. <laughs> Ama gözünü seveyim. Oyun. Ben geçtim, ben geçtim. Vol abi hileci ya, görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Türk. Türklere vermiyor ben burada. Benim burada Türkiye'den katıldım gör tabi oyuna. Öyle bir şey yok Fall Guys. Öyle bir ayrımcılık falan yok. Duydun mu beni? Bir daha öyle bir şey yapma, alırım aklını. Gözünüzü seveyim, bir tanesini bana salın. Çık ya, çık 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 çık. Yok çık. Ha bu da geldi.
Aha. Confirm abi işte. Beni sinir etme. Kostüm değiştirelim. Eee Jurassic kalsın, tamam. Şu kostümü almak istiyorum ben. At gibi hızlı koşacağız. O yüzden at alıyorum. Şu an bir atız. At. At olarak at gibi koşacağız. Elektrik şart falan da koyalım. Uf. Fena. Fena olduk. İsmimizi de Blanket Bean yaptık. Hadi. Hadi bakayım şimdi. Hadi Fall Guys. Yiyorsa şimdi bana birinciliği verme. Bakın. Ben şeylerin içinden geçme. Bu deliklerin, çemberlerin, uçan çemberlerin içinden geçmede çok kötüyüm. Ama onun dışındakilerde iyiyimdir. Aha direkt buldu. Bu ne abi? Hiç oynamadım. Sıfır. Ne, ne, negative the force the objects and race to the finish line. Bakacak bu neymiş? Fall Guys bir süre sonra bırakıldı çünkü adamlar güncellemeyi çok geç getirdiler. Tam o şeyken, viralken ona getireceklerdi. Among Us da yakında kalkar. Çünkü ona da şu an hiçbir güncelleme bir şey, hiçbir şey gelmiyor. Yenilenmeyen oyunlar biter. Yani yenilenmiyor mesela. Fall Guys çok geç yenilendi. Güncelleme geldi yani. Among Us'a hiç gelmiyor, sıfır. O yüzden o, o da yasağa gidecek yakında. At gibiyiz şimdi, tamam. At, at gibiyiz. Arkada Godzilla var ha. Ama geldin bana çarptın. Herkesin içinden geldin, sen de bana çarptın. Ama bak hile yapmayın. Ağzını burnunuzu şimdi buradan alırım. Koş abi, koş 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 koş. Aradan aradan. A- at gibi at gibi at gibi at gibi. Oh geçtim, tamam tamam. Oo çok güzel yerde durdum. Geçtim, oha. Haritayı ilk defa oynuyorum. Harita güzelmiş. Ama bak harita. Yapma bunu bana. Baba baba baba. Ama bakın bakın. Oyun bana oynuyor. Oyun bana oynuyor. Oyun bana oynuyor. Oyun bana oynuyor. Bak tutmayın beni. Gerçekten. Yeter ya. Ne biçim bir harita bu? Ama ben ne yapmam gerekiyor onu anlamadım ki.
Aha. Qualified. Qualified. Bu arada Crysis gelecek. Crysis Remastered ama yakın bir zamanda değil. Yakın zamanda aslında. Yani birkaç güne gelir. Geçtik. Çok güzelmiş harita. Haritayı beğendim. Güzel harita. Böyle çember member verme abi işte. Böyle harita parkur ver. Parkur ver yani. Çember ben ne yapayım? Değil mi ya? Fall Guys lütfen. Çember mermer verme şimdi. Uçma şeyi gibi bir şey gördüm galiba. Galiba. Uçma şeyi gibi bir şey gördüm galiba. Hadi abi vereceğim mi? Bu ne? Skyfall. Skiffall. Skyfall. Öyle bir şey işte. Skiffall mu? Skyfall mu? Öyle bir şey. Ski kayak demek. Kayak düşüşü. Kayarak düşüş işte. Aynen. Skiffall. Tam o ortaya düşmemiz lazım galiba. Şu şövalye kostümü de güzel. Arkadaşlar. Geçtik sonunda. Ama arkadaşlar. Bir de bundan en baştan mı başlıyoruz? Oo. Ama siz var ya. Hiç hile yapmayın şu an. Bak bak. Abi nereden geçmemiz lazım? He, puan topluyormuşuz. Bakın sol üstte puanım var benim. on dört. Bir tane yapınca bitecek galiba. <laughs> Abi gözünü seveyim. Arkadaşlar. Bizim bir şey değiştirmemiz lazım. Bir şey bize yaramıyor. Artık bundan sonra biz ananasız. Tamam mı? Biz ananas oluyoruz. Ananasın alt kısmı olmadığı için şort giyinsek, etek giyiniyoruz. Yüzümüzde ananas olduğu için sarı olsun.
Şöyle bir tane donumuz olsun. Bakın. Bunu da kazanmazsam ben bu oyunu kapatır giderim. Oyun güzelmiş. O bak yeni gelen oyunları sevdim. Şey dışında. O yeni değil aslında. İkinci sezondan kalma. Şu an üçteyiz. Ben birde dediğim gibi çok oynuyordum. Sinirden kalbim ağrıdı ya. Gözünü seveyim Fall Guys, bir daha bana bunu yapma. Ben böyle işlere gelen bir adam değilim. Bana bir daha bunu yapma. Yani ben böyle şeylere gelemem. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. elli dokuz kişiyiz. Hadi bakalım. Hadi. Bakın bakın hileye bakın. Bak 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 bak. Hani hani başlayacaktı abi. Buna bir de aşağı düşme efekti eklemiş. Bunu güzel abi. Bunda iyiyiz. Son anda geçtik geçen gün ama iyiyiz. Geçen gün, geçen maç. Bir maç önce değil, ondan önceki maç. Yine o Sky, Skyfall mu? Öyle bir şey var. Skyfall. Skyfall. Öyle bir şey işte, o gelsin. Onu beğendim. Çok beğendim. Seesaw'lar yoktu bunda. Ben de he, ben hızlı geçtim bunu. Aa, var mıydı öyle bir şey? Bir dakika bakacağım. Yoktu. Koş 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 koş. Bak bak bak. Oyun kasıyor ya. Hop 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 hop. Siz ama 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 böyle olmaz ki, bak bak. Sadece bana çarpıyor. Hop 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 çek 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 hadi hadi çek. Ya abi sen ne ne güçsüz bir insansın ya. Sen ne güçsüz bir ananassın. Normal ananas dediğin güçlü olur. Gözünü seveyim, çek kendini çek. Aferin. Bunlar geçen maç var mıydı? Gözünüzü seveyim, bana söyleyin ya. Ha bir de en baştan başlatıyorsun sen. Aferin. Birincisi tamam. Aa, hadi hadi aferin sana ananas. Şu checkpoint aldım mı gerisi kolay. Geçen maç bunlar yoktu. Aynı maç. Bakın aynı şeyi yaptık geçen maç. Aynı haritayı. Ama sen var ya orada bir kere durdum ya.
Evet, bunu şu an bilerek yaptım bu arada. Bilerek yapmadığımı düşünen insanlar olursa. Hatta şöyle bir dans da edeyim. Hiç dansa mansa gelemem, devam et, gir. Bakın bu elenir. Sinir oluyorum ya. Seni izlemeyeyim, sen noobsun. Bu geçer mi? Geçer. Geçtin. Geçtin kardeş. Sen, sen oho sen sıfır. Sen bak, bakın bunu izliyoruz. Geçebilecek mi? Night to remember. Geçer bu da ama. Kimse yok şu an. Sürü girse korkar girer direkt. Şu da girdi. Aha bakın adam var ya, o adam girseydi kaybediyordu bizimki. Son anda girdi. Evet, aramızdaki beceriksizler gitsin lütfen. En, en kötüler gitsin. Ondan sonraki tur daha kötü. Şey daha az kötü. Ondan sonrakiler orta. Ondan sonraki iyi ama şanssız. Öyle gidiyor. Onun en sondaki iyi, en iyisi zaten. Big fans. En çok kötüyüm. Aşırı kötüyüm. Aşırı. Çok kötüyüm. Uçuyorsun falan diyor ya şu aşağıda. He, yalan hepsi yalan. Hiç falan uçmuyorsun. Aha, portal karakterindeki portaldaki kız. Bakın. Strese gerek yok. Strese lüzum yok. Bazı insanlar böyle hareketler yapıyor ya. Ben de daha demin yaptım ama. Yani gördüğünüz gibi düşüyordum. O yüzden yapmaya gerek yok. Geçtim. Şu an mesela bak. Beni sinir etme. Çarparım ağzına bir tane. Geçtim. Oh, aldı beni checkpoint'i. Bak portal. Portal ikiye de çekebilirim orada isterseniz. Bak. Bak. Bir kişi geçmiş daha. Garantiyiz, garanti. Yani eğer çok kötü bir şey olmadığı sürece garantiyiz. İnşallah. Şimdi daha çok kişi var ya.
Dur şunlara bak. Bakın tam şöyle yapacağım. Tam şu. Dur. Bak önüme geldin. Beni sinir etme. Bakın. Tam şuradan gelen bir tane birine yapacağım. Dur, tam şuna. Bak tutma. Ben gideyim de. Qualified. Hadi bakalım. Kötüyüm dedim ve geçtim. Güzel. Rookie. Rookie. Hile misin? Rookie. On a roll. Oradan geçemezsin. Geçtin sen. Son dört kişi kaldı. Aha. Bu, bu yedi sekiz. Sus, bu üçü işte. Bu üçü. Kılıç varmış belinde. Bak. Saçma sapan hareket. Aha bak birisi geçemedi. Sondaki geçemedi. Gördünüz mü? Sondaki geçemeyecek. Sondaki geçemedi. Bakın. Şu, şu e, şunlardan biri geçemedi. Düşecek. Hepsi çoğu düştü. O sondaki geçemedi işte. Gitti ben bekledi. Geçe git büyük güve geldi buraya da. <sighs> Hadi. Bunda güzel bir şey var bak. Geçenki de bunda öldük. Bu son el bu arada, kapatacağım sonra videoyu. Artık daha isterseniz. Ona göre çekeriz. Aa, Skoy, Skiffall ver lütfen. Çok onu anladım ben. Yeni anladım. Ben o sarı delikten geçmemiz gerekiyor son sandım. Abi yeni gelen şey haritalardan var. Gözünü seveyim ya. Eskiler bu bunalttı. Aha, Freezy Peak. Freezy Peak. Scale the frozen mountain and reach the finish line at the peak. Güzel. Oo, çok güzel haritaymış. Çok beğendim. Ya görünüşe göre böyle. Oha, bu kadar az kişi miyiz? He, etrafa dalmışız kocaman şey. Çok güzel harita ya. Çok. Aa. Bana mı vurdu? Ha, bu yeni gelen her şeyin birleşimi. Ama bak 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 bakın bu yaptığı Fall Guys'ın hiledir. Ha, adam sağ olsun beni kurtardı. Kurtuldum.
Bakın on yedi kişiden sadece altı kişi o haritayı yapabilecek. O, bakın oyunun kasmasını görüyorsunuz. Ama var ya, bu videonun burada sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kalmayı unutmayın. Bir daha da benden de Fall Guys istiyorsanız video beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.